İkame araç, sigortalanan taşıtın kaza nedeniyle kısmi hasara uğraması sonucunda trafikte seyredemeyecek şekilde hasarlı olması veya hasarın ilgili yasalar gereği trafikte seyretmesini engellenmesi durumlarında sigorta poliçesinde yer alan limitlerle sınırlı olarak sigorta eksperinin belirleyeceği onarım süresince sigortalının kullanması için verilen araçtır. İkame araç hizmetinden yararlanabilmeniz için şu şartları sağlamanız gerekir. Poliçenizde ikame araç teminatı bulunmalı, aracınız kullanılamayacak derecede hasar almış olmalı veya ilgili yasa gereği trafiğe çıkamıyor olmalı, sigorta poliçesinde belirtilen şartlar dahilinde hasar gerçekleşmiş olmalı. Eksper aracınızın trafikte emniyetli bir sürüş için engel teşkil etmediğini belirlerse sigorta şirketi ikame araç hizmeti vermeyebilir. Örneğin tamponda hafif çizilme, minik hasarlar gibi sürüş aksamında bozulma yaratmayacak kazalara ikame araç hizmeti verilmeyebilir. Daha detaylı bilgi almak için hesapkurdu nokta com ikame araç nedir yazımızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.